Alo.
Merhaba Ali.
Merhaba Selda Hanım.
Akşam seni ve kız arkadaşını yemeğe bekliyoruz.
Bu aralar pek mümkün değil Selda Hanım. Acaba başka bir akşam...
Aa, ama Kerim çok tanışmak istiyor kız arkadaşınla.
Selda Hanım aslında Şule ile arkadaşlığımız henüz sizinle tanıştıracak kadar...
İtiraz istemiyorum, bekliyoruz.
Madem öyle diyorsunuz, görüşürüz.
Görüşürüz Ali.
Bir de benim konuşmama müsaade etsen.
Siz ne diye adamı rahat bırakmıyorsunuz anne? Biriyle çıktığını duyduğunuzdan beri gel gel diye yapıştınız zavallıya. Ya belki ciddi bir şey yoktur ortada.
Ay, inan Ali'nin kimle çıktığı umurumda bile değil. Benim bir tane derdim var. Beren'den uzak dursun.
Anne adam zaten uzak duruyor. Ya görmüyor musunuz Beren'in ne kadar üzüldüğünü? Kızı buraya çağırıp gözünün önüne sokmanın ne anlamı var?
İyi ya işte. Böyle birkaç tane farklı kadınla görünce Ali'yi kafasından uzaklaştıracaktır.
Bence sen Beren'le Ali ile uğraşacağına biraz babamla ilgilen anne.
Ne demek istiyorsun sen Tuğba?
Ya dikkat ediyorum da hiç baş başa vakit geçirmiyorsunuz. Yalnız dışarı çıkmıyorsunuz. Hani çıksak bile birlikte çıkıyoruz.
Tabii birlikte çıkacağız kızım. Biz bir aileyiz.
Anneciğim ondan bahsetmiyorum. Yeri gelince tabii ki birlikte vakit geçiririz. Ne bileyim biraz canlan, babamla ilgilen. Dışarı çıkın, romantik yemekler falan yiyin.
Sen iyi misin kızım? Biz öyle yeni yetme gençler değiliz ki. Boyumuzca çocuklarımız var.
Ne alakası var anne? Çocuklarınız var diye köşeye çekilecek değilsiniz herhalde. Hem sen niye hep böyle sade giyiniyorsun? Biraz canlı renkler falan giysene.
Sen iyice saçmalamaya başladın Tuğba. Yani ne yani bu saatten sonra tarzımı mı değiştireceğim? Zaten öyle bir şey yapsam baban şok geçirir.
Anneciğim nereden biliyorsun? Belki babamın çok hoşuna gidecek.
Sen babanla bir şey mi konuştun? Ben sanki böyle bir olaylar olmuş da biliyorsun da bana belli etmiyorsun gibi.
Olan şu anneciğim, senin fazla kontrollü biri olman. Ya herkes senin gibi olmayabilir. İnsanız, hepimizin zayıf noktaları var. Babam da bir insan sonuçta. Bu monoton hayattan sıkılabilir.
Bak bir daha asla benimle böyle konuşma Tuğba. Babanla ilişkimiz sadece bizi ilgilendirir. Hem baban öyle zayıf karakterli falan birisi de değildir. Böyle koyu renkler giyiyorum diye eğer babam beni monoton bulacaksa inan hiç umurumda değil.
Beren? Ne yaptın sen ya?
Neredeyse kıracaktım parmağını ya. Hayır, aklım bir karış havada. Neyse ki ayağına düşürmedim.
Senin yüzünden kapıyı çalmadan giriyorsun, bir de beni suçluyorsun.
Sen benim özel hayatıma saygı duymazsan ben de seninkini duymam.
Üf, ne kadar uzattın konuyu. Babamın ciddi bir ilişki olmadığını şu anda tanıştırmayacağını söylersin, olur biter.
Babanı kırmak istemiyorum Beren. Hem Şule ile benim sıradan bir ilişkim yok. Yani sadece tanışma aşamasında üzerimde baskı olmasını istemiyorum.
Çok işim var Ali.
Yani git diyorsun.
Evet.
Ben de sana yardım etmeye gelmiştim halbuki.
Ben kendim hallederim.
Aman iyi. Ben de zaten Şule'yi almaya gidecektim.
Aman koş, geç kalma. Şunu atacaksın kafasına. Gıcık şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.